Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni telefonum oldu. O bu. Huawei P yirmi Lite aldı babam.
Arkadaşlar aynı almış. Telefonu şu an, şu an telefonu aşağıda arkadaşlar.
Aşağıda değil, burada.
Arkadaşlar şu an telefonum
Aga ama çok güzel ya. Huawei P yirmi Lite. Huawei P yirmi Lite değil aslında herhalde. Bilmiyorum ki. Arkadaşlar Huawei P yirmi Lite diyormuşum da Huawei P yirmi Lite değilmiş bu. Arkasını daha yeni görüyorum. iPhone on birmiş. Şaka yaptım daha, o kadar da değil. Doğrusunu söyleyeyim. Ama doğrusu Huawei P yirmi Lite de değil. Samsung Galaxy A doksan iki. doksan iki diyorum, A seksen. Arkadaşlar, arkadaşlar A seksen dört kameralı yasak verir. Aşırı iyi çekiyor. Arkadaşlar ben bu telefonu kullanmak istemiyorum. Kanalımla beraber içindeki her şeyle kanalıma abone olanlardan birisine hediye edeceğim. Değil mi kardeşim?
O nereye gider misin?
Nehir abim olmaz. Kanalıma abone olanlardan hediye edeceğim. Kanalıma abone olanlardan altı kişi edeceğim. Bir elimde bir tane olduğu için alacağım beş tane de.
Arkadaşlar abim gitti kardeşim.
Bu salak hep böyle. Öyle aldırış etmeyin.
Arkadaşlar bu tip ben yeniyim diye öyle yapıyor. Al şey.
Atlayacak seviyede olduğu için arkadaşlar bu video kısa olacak. Hatta elim yanmaya başladı. Telefona kadar ısınıyor. Aslında hiç ısınmıyor da şarj şarjlı, o yüzden. Sizin için tehlikedeyim arkadaşlar. Sırf sizin için, milletin içindesi içindeyim. Canım azdı yavrum, yoksa işim bitmişti. Dislike bana. Mal. Canım az dedim orada. Nasıl gördüm? Arkadaşlar sizler de gördünüz, canım azdı. Geriye alıp bakabilirsiniz görmediyseniz. Oğlum çimenlerden çıkıyor ya. Koltuğu değiştiriyoruz ben. Herkes alıyorsa bir şey. Ben de alayım diyeceğim de koltuğun özel gücünü hiç denemedim. Söyleyeyim. Ağlama yavrum ağlama. Aa. Bok gibi özel gücü. Şerinin özel gücü daha yanındaki sekiz var. Ben alacağım. Ağlama yavrum ağlama. Çok sıcak. Ellerim yanıyor. Ama hakikaten arkadaşlar öyle bir yanma değil şu an nasıl olduğunu görseniz siz bırak dersiniz. Of. Niye eksilip eksilip duruyorsun? Ben bunu dört bin kupa yaparken kendimi dört bin kupa yapmaya çalışırken sıfır kupa olacağım. Arkadaşlar bu sefer birinci olacağım. Bu sefer birinci olmazsam üç tur Barley'le oynayacağım.
Güzel gücünden dolayı sıçtı. Kim boss savaşına girdi? Sıçtı. Kim girdiyse boss savaşı. Bunu öldür, beni öldürme. <laughs> Arkadan da dalacağız. O kadar da insafsız değiliz ki. Fokusun üstüne atlayan deli. Vuramıyorum. İlla dibine girmek lazım. Bir tane bir koysak şimdi bitti. Maç bittiğinde kapatabilirim arkadaşlar. Telefon çünkü aşırı yandı. Ama telefon soğusun hemen bir gidecek gibi. Belki. Boss öfkelendi, olamaz. Aman na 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 ney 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 ney. Ney ney. Tane kişi kaldı. Arkadaşlar her gün video izliyorsunuz. O yüzden ellerim yandı. Ulan bu beni tek başına bıraktı burada.
Bunun oraya götüreceğim seni. Gel. Takip et yavrum. Hadi yürü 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 oğlum, yürü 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 oğlum. He. Böyle olur. Onu da savaş mı hepsini bir şey yapıyor. Bu açtı mı? Oğlum saldır şuna. Bossa vurun oğlum ya. Bossa ya. Bossa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bu kaçtıysa kaç. Lan iki takım arkadaşım öldü. Öldü. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atıp ee, tamamdır. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atıp abone olmayı onu, kanalıma söyleyemiyorum ya. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, bye bye. Bye bye diyorum. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Ay hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Ay hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bye bye.